Akçaabat Spor'la oynamak istiyorum ben. Akçaabat Sebat Spor'la. Anlamıyorum. Tuşlara bakacağım şimdi. Tuşlar nasıl çalışıyor. Tamam, bu ne? Bu pas mı? Al bakayım. Evet, bu pas. Bu ne? Ananı sikeyim, bu şutmuş. At bakayım. O gün tut oğlum. Bu ne? O gün nişan alsan o gün. Bu ne aga? Aga bu ne amına koyayım? <laughs> Tribüne racon kesme tuşu mu bu? <laughs> Tribüne top atıyoruz ya. Ne bu, uzun pası atacak bir adam mı lazım? Uzun pas mı? Ben bu tuşu bir daha kullanırsam götümü sikeyim. Bu uzun pas. Bu yukarıdan pas. Amına koyayım ben böyle işin. Hangisi depar? Depara kalkamıyoruz mu? Piçler ne yapıyorsunuz kalede? Ananı Cloud ne yapıyorsun orada? Zınk. Zınk İsmet. İsmet kafa. İsmet. Orhun. Orhun mu? Ne adın ne? Amına nereye atıyorsun? Mesut. Orhan kendini affettirdi. Orhan kendini affettirdi. Tuşlar. Cloud. Yetişen ya. Yetişen amına koyayım. Yetişiyorsun. Koş biraz daha koş. Göt. Türk değil ya, beni bulamaz diye bir şey demiyorum. Diğerleri bana bir dava açar, götümde patlar. Zaten 2004'te bu kadar takım ne arası? Kayseri ne arasın amına koyayım Kayseri. Halledeceğiz. İstemez. Sönmez bu şafaklarda yüzen o sancak, sönmeden yurdumun üstünde gider son ocak o benim emeğim. Yıldızdır parlayacak o benim. Arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama pezevenkler okuma. Aa ne güzel, ne kolay kaptırdım lan. Ananı sikeyim. Alex. Alex. Alex'in suçu yok ki, ben yapamadım. Yapış, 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 yapış.
Top çeviriyorlar. Uzun oynuyor.
Lan.
Rakip alana çıktılar. Kaleciyle teke tek.
Lan onu nasıl amına koyayım, ben çok korkak oynuyorum. Ben bu oyunlarda iyi değilim zaten. Önder. Önder göt. Önder'in de suçu yok. Ben bok gibi oynadım da. Al o topu. Marco sana zam vereceğim. Yeminle kaptırma o topu. Marco. Marco. Polo. Alex'in saçı mı var? Marcio. Marcio.
Çekişmeli bir maç izliyoruz.
Siktir lan. Yere atma kendini keltoş.
Anelka mı? Aa, ben bu ismi hatırlıyorum lan. Tuncay durmasana. <laughs> Bak sana top oynatmam.
İleri doğru bir pas.
Çürütürüm seni yedekte.
Geçiyorlar. Şut ve gol.
Ananı sikeyim. Fener'i de bu yüzden seçtim. Fenerbahçeli değilim ben.
Bu golle öne geçiyorlar.
Az önceki kel mi bu? Rüştü abi ne yaptın ya?
Mucho, pero hacen mucho ruido.
Arkadaki ne diyor? Raito, Vito, Şuto. Kayseri, Erciyes Spor Kayseri değil mi ama?
Pierden por un gol, sí, pero
Hakem siktir.
tienen tiempo suficiente para recuperarse.
Anelka.
Gol de
Amına kodumun çocuğu seni.
gol, gol.
Sikerler adamı. Kim attı? Alex mi? Yok, Alex'e benzemiyor. Nesin sen lan? Nicolas Anelka.
Funes.
Ağla amcık. Bak bu salak kendini yere atıyor. Sikerim sizi ha. Yalancı gavat var. Kafa, kafa at.
Zamanında Tuncay.
Pas at. Tuncay ananı sikeyim, nereye atıyorsun? Tuncay senin değil, özür dilerim. Oyundaki algoritmaya küfrettim ben.
Atak şansı.
Oğlum niye geri pas atıyorsunuz? Ben seçemiyor muyum?
Uzun vurdu.
<laughs> Vurdurtma, vurdurtma. Kaleci yiyor amına koyayım.
Çabuk çoğalıyorlar.
Bizden değil. Al kardeşim sen de. Ama Ümit sen birazcık abartmadın mı? Hah.
Atağı bozdular.
Atak mı vardı oğlum?
Anelka.
Aa siktir git pazara.
Alex.
Alex, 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 gol. Orospu çocuğu kel. Ananı siktir, çıkışta bulacağım seni.
Direkt kaleye
Yakın geçmiş yani. Birazcık daha az vursam gol müydü acaba?
Maçta yaklaşık 30 dakika geçti.
30 dakika mı? Ben ter döktüm burada.
Takım halinde çıkıyorlar.
Takım halindeyken biz... Zbab. Kim? Anelka mı yine bu? Yo, Anelka kel de. Sen kimsin?
Diyebilirim diyorlar.
Marcio. Anelka da geldi, sarıldı. Tuncay da geldi. Alex nerede? Alex alkış mı yapıyor? Şu sağdaki Alex mi? Çakmışız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aa bak. Ayıp ediyorsun ha.
Maçı yaklaşıyor.
Hakeme farklı kıyafet giydirsenize piçler. Ben bizden sanıyorum onu.
Kontrollü oynuyorlar.
Alex. Alex içeri. Ananı sikeyim. Bir şey diyorlar da anlamıyorum. Ben televizyonda izlerken de anlamıyorum. Tezahürat yapıyorlar da. Oradayken anlaşılıyor mu acaba bu tezahüratlar? Ben anlamıyorum çünkü bir sik.
Alex.
Alex. Tuncay. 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 Tuncay koş. Tuncay koş. Alacaksın o topu. Tuncay senden başkasına yaptırtmam. Yok, Tuncay alacak o topu. Ananı Tuncay al. Al Tuncay.
Tuncay. Yedeksin. Çık. Çık. <laughs> Çık lan. Ya aga. Anelka ne oldu? Offside sikeyim. Kim buldu bu offside ya? Amına koyayım. Bu kim ya? Hasan Mustan niye konuşmuyor? Bu Japonca mı konuşuyor? Bu ne? Ümit. Ümit is Babo man. Adamı böyle sikerler. Ümit içeri. Ümit içeri dön. Ümit. Ümit vur. Ümit. Ümit vur sana, neyi bekliyorsun amına koyayım?
Bitti.
Ha ilk yarıda bitti bak. Ümit gol at. Ümit çık dışarı. Maçta yoksun, çık.
Taraftarlar gol bekliyor.
Taraftar daha ne bekliyorsun? Götümü mü açayım? Açsam hoşunuza gider ama değil mi? Bu taraftar var ya, gamsız amına. Gördüm. Çelme taktı. Kulağıma kötü <laughs> kelimeler fısıldadı o orospu. Gördüm ben onu. Lan Tuncay. Tuncay'a faul yaptılar.
Beraberlik şansı.
At at dışarı at. Aa biz atmışız ananı sikeyim.
Tehlike geçmiş değil.
Koş Tuncay. Tuncay koş. Tuncay. Alex. Ananı sikeyim. Hakemi ben bizim takımdan sandım.
Soldan
Alex. Alex harbi benziyormuş lan. Yukarıdan bakınca durmuyor.
Han aumentado su ventaja.
Uhu, çaktık size. Bak bak öyle bakarsın anca. Ağla ağla. Ha, ağla geçer ha. Aa Marcio nereye gidiyorsun ya? Yakıştıramadım. Tuncay sen ne yapıyorsun oğlum? Ben salak. Bunu durdurmanın bir yolu var mı? Bunlar şimdi oradan kaptırdığı zaman ben alamayacak mıyım bu topu bir daha? Yapıyorlar öyle yavşaklıklar ya. Ama kim o Önder bitti. Kariyerin bitiyor. Önder kariyerin bitti. Çık. Maçtan çık Önder. Önder çık maçtan.
Kaleye vurdu.
Girdi. Aa ne yapıyorsun salak, kendi kalen o. Volkan abi nasıl tuttu ama topu. Gücüne güç katmaya geldik. Ormanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. Lan nereye gidiyorsunuz? Anelka. Anelka. Bir şey yapmadım lan, abartma. Aa kart mı yiyeceğiz bir de son dakika? Kalk kalk. Kalk ağlama kalk. Abartıyor ha. Timuçin abartma. Halı sahada 40 takla atıyorsunuz. Resmi maça gelince sakatlanıyorsunuz mu? Aa ben bunu gol atardım.
Bitiyor. 3-1.
3-1.
Şimdi ben bunu ne diye paylaşacağım? Fenerbahçe Kayseri Erciyes Spor diye mi paylaşacağım? Kim niye izlesin bu? 15 tane şut atmışım, 3 tanesi tutmuş. Nasıl? Şut ve gol nasıl? Oğlum toplam şut 8. 3 tane gol atmışım aga, nasıl 15 oldu amına koyayım? Toplam şut ve golün toplamı 15. Ama ben 8 tane şut atmışım zaten. 3 tane daha ekleyince 15 mi yapıyor? Penaltı yok. 4 tane free kick, 6 tane bunlar free kick atmış. 2 korner, 6 faul mü? Ne faul yaptım ben ya? Bir offside yemişiz. Kart yok. Hiçbir şey anlamıyorum. Hadi. Bu kadar yeter. Hadi siktirin gidin.